İtikafta caminin içinde bulunmak şart mıdır? Caminin avlusunda vakit geçirmekte sakınca var mı? Şimdi caminin havlusu namazda camiye dahildir. Namaz dışında camiye dahil değildir. Yani mesela caminin içi dolduğu zaman, cemaat çok olduğu zaman caminin havlusunda namaz kılınsa camide kılınmış gibidir. Mesela cuma namazları kılıyoruz yani caminin havlusunda, onun gibi. Caminin havlusu camiye namazda dahildir. Namaz dışında dahil değil. Mesela affedersiniz bir kadın hayızlı olsa ya da mesela bir erkek cunup olsa, caminin havlusuna diyelim ki girmesi gerekli olsa, diyelim ki tuvalete gidecek mesela, gidebilir. Yani caminin havlusu camiye dahil olmadığı için. Eğer caminin havlusu camiye dahil olsaydı cunup olan insan camiye giremez. Caminin havlusuna yani giremezdi. Ama dahil olmadığı için girebilir. Ama caminin içine giremez. Hayızlı kadın ya da cunup olan bir insan caminin kendisine içine giremez ama havlusuna girebilir. Dolayısıyla caminin havlusu namaz dışında camiden sayılmıyor. Hüküm bu. Onun için itikafta olanlar abdest alacakları zaman çıkarlar caminin havlusunu, abdestlerini alırlar, geri camiye girerler. Zaten itikafın maksadı da budur. Yani orada burada gezmek değildir. Ben de gördüm öyle bir iki hadise. Öyle gençler öyle orada burada geziyorlardı. Yani caminin havlusu olduğu için cami sayılır gibi düşünüyorlar. Hem şunu da söyleyeyim, şimdi böyle bir şey yapılınca, caminin havlusunda çok fazla zaman geçirince bakanlar bu sefer diyor bunlar ne biçim itikafa girmişler, bu ne biçim itikaf bu? Bunlar itikaf diyor, ondan sonra gelmiş bu caminin havlusunda geziyorlar. Parkında, bahçesinde falan böyle geziyorlar. Hatta mesela iftardan sonra caminin havlusunda oturup mesela çay içmek istiyor canları. Ama sen itikaftasın. Caminin içinde onu yapman lazım, uygun bir yerinde. Yani caminin havlusunda çay içmeyin. Abdestinizi alın, tekrar camiye girin. İtikaf demek ne demek? Sen Allah'ın evinde, Allah'ın sarayında kapıda duruyorsun. Ya Rabbi beni affet diyorsun. Hep oradasın.
Tıpkı mesela bir kralın kapısına gidiyorsun, bir padişahın mesela kapısına gidiyorsun ve bir şey istiyorsun. Padişahtan onu alana kadar oradan ayrılmıyorsun. Padişah yalvarıyorsun. İlla ki bana bunu ver. Ne olursun bana bunu ver. Aynı ona benzer itikaf. Allah'ın sarayına, camisine gidiyorsun ve Ya Rabbi ben affet, Ya Rabbi ben affet, ben affetmeden ben buradan çıkmayacağım. İlla beni affedeceksin. Günlerce orada kalıyorsun, gece gündüz 24 saat yalvarıyorsun. Bunun manası bu yani. İtikaf demek bu demek yani. Şimdi sen bunun için gelmişsin camiye. O havluda geziyorsun falan. Sonra devamlı bakıyorum bazıları telefonla oynayıp duruyor. Ya sen buraya itikafa geldin. Telefonu ne yapacaksın? Telefon hastası olmuş bazı kimseler. Hele bu akıllı telefonlar çıktı çıkalı. Habire internette falan filan geziyorlar. Sen buraya geçmişin muhasebesini yapmaya geldin. Geçmiş bir yılın ya da ömrün nasıl geçti? Bunun muhasebesini yapmaya geldin. Ümmeti Muhammed'in durumunu düşünmeye geldin. Ne yapsak diye kara kara düşünmeye geldin. Tevbe etmeye geldin. Bir sürü günahımız var. Günahların için tevbe etmeye geldin. Sen buraya internete girmeye gelmedin. Sürekli internet, internet, internet bazı kimseler Kur'an az okuyor, tevbe istiğfarı az yapıyor. Boş boş konuşmalar fazla yapıyor. Boş konuşuyor. İnternetten çıkmıyor. Caminin havlusunda geziyor. İftardan sonra bir tane yerine 10 tane çay içiyor. İtikaf bu değil. Yani insan Ramazan'da az yemeli, yine nefis terbiyesine devam etmeli, bol bol tevbe istiğfar etmeli. Zaten bahane arayanlar var. Bir de böyle sahneler gördükleri zaman işte diyorlar bakın bunlar itikafta mı? Yani bu bilmiyordur belki demiyor. İşte bunlar böyle diyorlar. Diyelim ki mesela çay içmiş ya da kiraz yemiş. Bir tane düşmüş oraya. Gece karanlıkta dışarıda havluda yerken görmemiş karanlıkta bir tane düşürmüş yere. Onu görünce İmam Efendi işte bak böyle böyle olaylar oluyor. Bak işte bu camiyi pis ettiniz. Ve vicdansız. Sen bu caminin görevlisi değil misin? Sen işin ne? Sen burada niye maaş alıyorsun? Bu bir. İkincisi, sen bu camine her gün sabah öğleye kadar bir sürü çocuk geliyor mu gelmiyor mu? Geliyor. Bunlar ortalığı dağıtmıyor mu? Pis etmiyor mu? Ediyor. Senin görevin ne? Zaten senin görevin bu. Diyelim ki bunları da öyle kabul et.
Sen biz gelmeden evvel cami pis, bazı bölümleri, herkesin görmediği, cemaatin bilmediği bazı bölümler pis, oraları biz temizliyoruz. Her sene biz oralara geldiğimiz zaman tertemiz ediyoruz her tarafı. Yani bu sene temizlemedik, fotoğrafını çektik, müftülüğe göndereceğiz. Böyle yaptığı için. Böyle yaptığı için. Üzerimize kapı kilitlediği için. İçeri berbat, 2-3 tane lavabo kırılmış, çeşmeleri sökülmüş, kırılmış. Bir sürü tahta, beşe onlar inşaattan kalma bir sürü tahtalar orada böyle yığılmış. Bir sürü sıralar, masalar, sandalyeler üst üste atılmış pislik içerisinde. Sen bunlar hiçbirini görmüyorsun da bir tane bir kardeşimiz diyelim ki çay bardağını unutmuş. O da bizim mi? Bizden birisinin mi? Yoksa cami cemaatinden birinin mi? O da belli değil. Bir sürü insan var camide. Belki de onlardan birisi bıraktı. Yani caminin karşısı zaten çay ocağı. Cami cemaati oradan çay alıyor. Belki de onlardan biri yani. Belki de bizle alakası da yok yani. Bahane arıyor. Ya insan der ki ya ben hocayım, itikafa girmiyorum. Hem de ben tarikatçı hocayım. Yine itikafa girmiyorum. Bunlar bak caminin yani bu mahallede oturmadıkları halde bak buraya gelmişler. Bak bunlar benim misafirim. Hoş geldiniz der insan, değil mi? Hoş geldin falan hiç yok. 2 yıldır hoş geldin yok. Hiçbir şey olmuş da değil. Ve de kapı kilitliyor. O zaman yeter buraya kadar, sabrın da bir sonu var. 2 yıldır yüzümüze bakmıyorsun. 2 yıldır yüzünü ekşitiyorsun. Sanki babanın katili gelmiş camiye. Sen babanı mı öldürdük, ananı mı öldürdük senin ya? Biz Müslümanız. Buraya gelmişiz, sen arkanda namaz kılıyoruz. İnsan bir hoş geldin der. Cami cemaati söylüyor, hoca söylemiyor. Bunlar böyle bir de şey arıyorlar, yani hata arıyorlar. O yüzden itikaftaki kardeşlerimiz hem temizliğe daha dikkat etsinler. Ve mesela bazen ortaokul talebeleri filan atlet matletle filan gezmeye kalkarsa kesinlikle buna izin verilmesin. Zaten büyükler böyle bir şey yapmaz da ortaokul talebesi falan böyle bir şey yaparsa buna da izin vermeyin. Atletle ya da kısa pantolla falan buna benzer camiye yakışmayacak kılık kıyafete de müsaade etmeyin.